Antepli Tosun Usta artık Tosya Saray Ocakbaşı'nda. Güvenin ve lezzetin tek adresi Saray Ocakbaşı, sıcak ve samimi bir ortamda aileniz ve sevdiklerinizle beraber gidebileceğiniz Antep mutfağının kebap ve tüm sulu yemekleri Saray Ocakbaşı'nda. Alo paket için irtibat numarası sıfır beş yüz otuz dört yüz kırk bir yirmi bir otuz yedi. Adres Yunus Emre Mahallesi, Çanakkale Şehitleri Caddesi, numara elli üç. T V otuz yedi ekranlarından herkese merhaba, ben Sena Kazneli. Bugün Tosya halkının nabzını ölçmek için pazara geldik. Bakalım halkımızın dilekleri, şikayetleri, istekleri neler? Merhabalar amcacığım, nasılsın?
Merhaba, şükür, iyiyiz kızım, iyiyiz.
Merkezden mi geliyorsun, köyden mi?
Merkez, merkez.
Belediyemizden memnun musun? İsteklerin, dileklerin, şikayetlerin?
Sorduğun şeye bak. <laughs> Sorduğun şey, tam adamına sordun. Ha. Biz ona kurban olduk ha kızım. Onu oturtturuncaya kadar onlara kurban olduk biz. Ya.
Peki bir isteğin, dileğin var mı?
İsteğimiz, dileğimiz şu pazar yerinin düzenlenmesi. Kimisi altı metre yer kaplıyor. Kimisi de biz de burada iki üç metreyle yeşiliyor. Sabit olsun. Ha, yanına da varacaksın zaten. Yanına da varacaksın. Ha, koyuyoruz işte, vaziyet bu.
Anladım. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil, ne demek.
Hayırlı kazançlarınız olsun.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Kendinize iyi bakın.
Allah ömrünü çok etsin onu.
Amin.
Memleketten eksik olmasın.
Merhabalar amcacığım, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, merhaba. Sağ ol. Ee, işlem çok iyi. Düzenleri, hastalık e, işi karışık. Ee, başka bir sıkıntımız yok. Allah'a şükür. Para var, her şey var. Sağlık işte sıkıntı.
Peki e, merkezden mi, köyden mi geliyorsunuz?
Ben e, merkezde duruyorum. Köylüyüm, kokomluyum.
Ee, peki belediyeden e, istekleriniz, dilekleriniz, şikayetleriniz var mı?
Hiç yok. Bir yerde şikayetim yok.
E, gayet dört dörtlük bakılı, her tarafta yapılı, her şeyle iyi, düzgün yani. Başka bir sıkıntımız yok.
Teşekkür ederiz.
Bu kadar.
Belediyeden memnun musunuz? Dilekleriniz, istekleriniz, şikayetleriniz?
Belediyede memnun köpeklerden. Mahallede çocuklar ısırıyor. Dün yine ısırdı. Ben Harsat Mahallesi'nde duruyorum. Marangoz Sanayi sitesindeyim. Belediye reisine kadar çıktım. Tamam alacağız dediler, almadılar. Yine aynı devam ediyor. Köpeklerden sorunumuz, başka sorunumuz yok belediyede.
Anladım. İnşallah biz de buradan sesimizi duyururuz.
Yani nereye müracaat edilecekse kaymakam mı, vali mi söylüyor. Belediyenin veterineri hop hop hopluyor. Biz bir şey yapamıyoruz diyor. Nasıl bir şey yapamıyorlar da orada duruyorlar? Ha, işin hakikati bu. Ben dışarıdan gelme değil, Tosya'nın yerlisiyim. Ben de marangozluk, esnaflık yapıyordum, bıraktık. Dile getirdiğim bu. Bu köpek senemiz. altı yedi senedir köpek sorunu. Mahallede çocuklar okula gidemiyorlar Sarı'da. Yani buna bir çözüm getirsinler. Meclise git diyor bana. Ben mecliste neydiyse soru burada belediye çözemeyince ben mi gideceğim meclise?
Doğru diyorsunuz.
Biz niye getiriyoruz bunları başa? Onun için getiriyoruz bizim sorunumuzu çözsünler diye. kırk yılda senede bir kere bir köpek şeyi getirmişiz. Dile sorun.
Evet.
Dileğim bu. Vali olsun, şey olsun. Yani bu köpeklere bir sorun getirsinler. Çok çocukların bak yüzünü ısırdı. Suriyelilerin çocuğunu, dün yine kız çocuğunu saldırdı. Bacakları yara. Belki kuduz bu köpek. Yani sorunumuz bu.
Çok teşekkür ederiz.
Bir şeyde yayınlarsanız ben çok memnun olurum.
Yayınlarız tabii ki.
İnşallah.
Ee, belediyeden de memnunuz. Sevdiğimiz evlatlarımız, abimiz, kardeşlerimiz zaten kendimiz seçtik. Yani memnunuz.
Teyzeciğim nasılsın, iyi misin?
Vallahi iyiyiz Allah'a şükür. Hamdolsun.
Ee, merkezde misiniz, köyden mi geliyorsunuz?
Teşekkür ederim. Bağlardayız. Bahçeli Evler Mahallesi olarak geçiyoruz. Yolumuz asfalt değil. Asfalt gaz her sene gidiyorlar erkeklerimiz. Yapılmadılar. Bir sel yağmur yağsa yarıyor gidilmiyor. Yolumuzu istiyoruz başka. Başka da bir şeyimiz yok.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun iyi. Sizler de iyisiniz.
Biz de çok iyiyiz. Ee, merkezden mi geliyorsunuz, köyden mi?
Merkez.
Ee, peki belediyeden istekleriniz, dilekleriniz, şikayetleriniz var mı?
Ee, belediyeden memnunuz. Herhangi bir problemimiz yok. Allah yollarını açık eylesin. Gayet de iyi çalışıyorlar. Daha da iyi olur inşallah. Ee, bugüne kadar da yaptıklarından da memnunuz yani. Ee, başarılı bir çalışmaları var. Ee, devamını temenni ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Ee, peki sizin düşüncelerinizi alabilir miyim?
Bizim de aynı. Ve şeyleri yok.
Yani şu Beşçam'daki yolu söyle, yolumuzu yapıversin.
Ee, çalışıyorlar. Ee, bizim bir yolumuz var. Beşçam'da oturuyorum ben, Bağ'da. Eğer bu yolla ilgilenirseler çok iyi olur. Bizim bir yolumuzun yarısı iki yüz metre, yani yolumuz yok. Su geldiği zaman, yağmur yağdığı zaman e, kapanıyor.
Kapanıyor, devamlı açmaları idare.
Devamlı açmak geliyor. Grader gelecek. Muhtarı açıyoruz, telefon açıyoruz. Belediye telefon açıyoruz. Gelin şu yolu açın diye. Bu yolumuzu yapıverirlerse Ocaklı Sokak. Onu da ismini de söyleyeyim. Beşçam İbn Selim Mahallesi Ocaklı Sokağın yolunu açarlarsa çok memnun olacağım. Şimdi tek şikayetim bu. Yollar açık olsun. Allah'a emanet olsunlar. İyi çalışmalar diyeyim.
Ben evimin arka yolu eştiler, öyle çamur bıraktılar. Çamurdan geçilmiyor.
Lider evler, lider evlerde.
Lider evlerde.
Lider evlerde.
Heh. Oraya yapılmasını istiyorum. Bir de yolumuza oraya şak şak yapıverin dedik önümüze, ön caddeye. Onu yapmadılar. Her tarafa yaptılar, oraya yapmadılar.
Hiçbir şey. Tam mal pazarının orada hiçbir şey yok. Yapıyorlar köyün, köyün yoluna. Bizim orada jet gibi çoluk çocuk gidiyor, oraya yapmıyorlar. Yaparız dediler, yapmadılar.
Oraya yapılmasını istiyoruz.
Tamam. Biz de buradan duyuruyoruz. <laughs>
İnşallah.
Yani çok jet gibi geçiyor. Yani benim için değil. Çoluk çocuğa bir şey olsa ondan sonra kimin başı yanar bilmem.
Evet, haklısınız.
Or her, orada asfalt olduktan sonra adamlar orada jet gibi gidiyor arabalar.
Boru getiriyoruz diye arka yolu eştiler, öyle çamur bıraktılar. Bir daha döşemediler.
Öyle kaldı orada.
Asfalt şey taşını döşemediler.
Taşını döşemediler. Öyle çamur duruyor. Ön tarafta da asfaltı döktüler. Millet jet gibi gidiyor.
Anladım.
Çoluğa çocuğa vursalar ne olacak? Kimin başı döner bilmem artık.
Belediyeden isteklerin, dileklerin, şikayetlerin var mı?
Yok Allah'a şükür vardı ama yapıverdiler.
Anladım. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı kazançlar. Belediyeden isteğin, dileğin, şikayetin var mı?
Yukarıki pazarı açsınlar iyi olur.
Yukarıki pazar.
Hafta ortası, evet.